Hangi konuyu tutsam elimde kalan öğreti kendini tanı. Kendime dönüyorum, tamam. Farkındalık tamam. Fark ettim, fark ettim, onu da öğrendim, bunu da öğrendim. Dipsiz bir kuyu. Nereye kadar? İşimize gücümüze bakalım. Yok mu bunun bir reçetesi? Söyleyin, yapalım. Kişisel gelişim yorgunları. Neden bu böyle? İnsan olma yolculuğumuz ve arayışımız devam edebilmesi için belki de hep varoluşsal sancılarımız, kaygılarımız, yalnızlıklarımız devam edecek. Belki de zaten konu sadece aramak. Aslında iyi insan olma çabası, sağlıklı insan olma çabası. Hep söylediğimiz yerler buralar. Belki de bunu ilk defa Maslow'la duyduk. İşte kendini gerçekleştirme, kendini aşma. Her ne kadar bunu buradan duyduk gibi zannetsek de aslında eski dinlerden felsefeye, psikolojiye bugün hep vardı. Ama şu an maruz kaldığımız eksiklik hissi ile değil tabii ki. Sonuç olarak Sokrates'ten Aristo'ya, Thomas Hobbes'tan Jean-Jacques Rousseau'ya herkes etik, ahlak, erdem konuştu. Kendini tanı, kendini bil, iyi insan olmak önemlidir dedi. Neden dedi? Aslında topluluk halinde yaşamaya başladığımız andan itibaren biraz da erdemlerden, etikten, ahlaktan konuşmaya başladık. Böyle bir derdimiz yoktu avcı toplayıcı toplum düzeninde. Herkes üzerine düşen görevi yaparken, zaten doğalında bir şeyler gelişirken o düzende sadece birey olarak vardı insan canlısı. Ne zaman ki mülkiyet kavramıyla, topluluk kavramıyla bir araya gelmeye başladık ki sosyal canlılardık, doğanın içinde yaşamak için buna ihtiyacımız vardı. İşte o zaman bazı kurallara, bazı birbirimize uyma çabalarına girmeye başladık. İşte o zaman bunlardan bahsettik. Kendini tanı, kendini gerçekleştir, etik önemli, ahlak önemli. Ama yeni dünyanın kişisel gelişim söyleminin altyazısı biraz farklı. Oradan bize biraz daha böyle yetersizsin, yanlışsın, eksiksin, değersizsin söylemleri sanki ulaşıyor. Her ne kadar ülkemizin temel ihtiyaçlar sorunu çok büyük olsa da, her ne kadar biz işte az önce bahsettiğimiz Maslow'un hiyerarşisinde biraz daha alttan başlıyor olsak da henüz besin bulma, konaklama, bir yerlerde temel ihtiyaçlarımızı karşılama ihtiyacımız çok daha yüksek olsa da bu ülke şartlarında her birimiz için bir gelişim süreci, kendi gerçekleştirme süreci var. Çünkü kişisel gelişim bize aslında bir umut vaat ediyor, bir umut arayışı sunuyor ve bu umut arayışına cevap buluyoruz. Kendimin yeni versiyonu, işte bilmem neyin 4.0 versiyonu. Dolayısıyla sürekli bir yenilenme ihtiyacı içine giriyorum. Sistem seni geliştiriyorum hikayesi altında hem kendini hem dünyayı hem yaşamı tüketerek seni de düzenin içine çekiyor aslında. Yani ben eğitimden eğitime koşarken, kitaplardan kitaplara savrulurken kendi içimde de bir yarışa, kendi içimde de bir koşuya giriyorum. Oysa ki gelişim kendi içinde durmayı da barındırır.
Aksi halde sadece koşarsın. Koşup koşup yetişemediğin bir yerde her zaman yeni versiyonunu aramaya başlarsın. İşte bahsettiğimiz kendini tanı çok da öyle bir yer değil aslında. O yüzden psikoloji literatürü öz şefkatten, öz saygıdan, öz iradeden bahsediyor. Ben nasıl biriyim? Kendimi o kadar kabul edemiyorum ki sürekli yeni versiyonumu mu arıyorum? Yoksa içimde başka bir şeyler mi dönüyor? Aslında insanı anlama konusu 100 yıldır psikolojinin ve psikiyatrinin yoğun çabaları içinde araştırılıyor. 21. yüzyılda bu yükün altına bir omuzda nörobilimden geldi. Ne var ki insan canlısının ruh sağlığı konusunda bildiklerimiz ya da bildiğimizi sandıklarımız daha bir sürü soru işaretleriyle dolu. Hayatı ve kendimizi anlama çabamız biraz karanlıkta bir fili tanımlamak gibi. Herkes tuttuğu yerden tanımlıyor insan canlısını. Birisi kuyruğuna tutuyor, diyor ki böyle böyle olmalı insan. Birisi kulağından tutuyor, birisi bacağından tutuyor. Komple fili tanımlayabilmeyi belki de henüz başaramadık. 1930 yılında Sigmund Freud, psikanalizin kurucusu, hayatı ve insanı bilimle anlamaya çalışmış. Her ne kadar biraz teolojiden besleniyor olsa da aslında bir nörolog ve bir sinir bilimi uzmanı. Belki de nöronu keşfetseydi biz onun adını başka ödüllerle, Nobel'le tanıyacaktık. Ama biz onu psikolojiyle tanıdık. Ve Freud dedi ki zorunluluğu zevke dönüştürmek temel ilkedir insan canlısı için. Varoluş kaygısı bilinç dışına itilen, yani bastırılan dürtülerden beslenir dedi. En temel dürtülerimiz de saldırganlık ve cinselliktir dedi. Toplumlaştık ve ruhun bu içerideki beslediği dürtüler bastırıldığı için özgürleşme ihtiyacı duydu. Ruhun özgürleşmesi için de bir dışa vurum yapmalıydı ama topluluk halindeyken bu dışa vurum yapılamazdı. O yüzden bunun psikanaliz yöntemiyle, yani bir psikoterapi odasında dışa vurumla sağlıklı bir şekilde açığa çıkması gerekiyor dedi. Ve insan canlısını 3 kategoriye ayırdı. Dedi ki id, ego, süperego. İd dürtülerdir, ego benliktir, süperego da biraz yaşadığın kültür, toplumun egosudur, toplum kültürüdür dedi. Ve bu düzlemde kayıtlar alınır ve geçmiş kayıtlar geleceğe belirler dedi. Modern insanlar yaratılış ve kültür yapıları nedeniyle de ütopyacılardır dedi. Hep bir umut beklerler dedi. Ne kadar çok acı çekerlerse çeksinler, hep daha iyi bir geleceğe inanarak yaşarlar dedi. Oysa ki uygarlaşma öyle bir şey değil. Uygarlaşma biraz zordur. Olanak tanıyıcı gibi görünür ama her zaman baskıcıdır uygarlaşma dedi.
Dolayısıyla da insanlar kendi içlerinde kendilerini baskı altına alırlar. Ve geçmişten geleceği kurtarmak mümkündür. O yüzden de psikoterapi odaları önemlidir dedi. Ve aslında psikoterapiyi, psikanalizi, psikoloji literatürüne kazandırdı. O dönem için bayağı kayda değer bir şeydi bu. Ama çok sansasyoneldi. Çünkü katılanlar ve katılmayanlarla aslında işte hani az önce dediğimiz o fili tarif etme kısmında herkes başka bir yerden serzenişte bulunmaya başladı. Çünkü her şey çok soyuttu. Ve Jung çıktı. Önce Freud'un yolundan ilerlemişti ama sonra dedi ki bir dakika, insan sonsuzdur. Sınırlanamaz ve haritası çizilemez. Ve analitik psikolojiyi getirdi. Freud'a göre libido temelde davranış ve kişilik oluşumunun en önemli kaynağıydı. Jung'a göre libido ruhsal sistemin bir enerjisiydi. Ve ruh durağan değil, sürekli hareket eden, dinamik ve kendini düzenleyen bir yapıdır dedi. Şimdi Freud'a baktığımız zaman Freud o zaman şunu demiş oldu, insan pasif demiş oldu. Çünkü ölüm araya girene kadar içgüdüsel eylemlerden oluşursun ey insan canlısı diyor. Ama Jung'a baktığımız zaman Jung diyor ki insan kendini yeniler diyor. Çalışır, yaratır, yaratıcıdır, gelişim içindedir. Hep biraz daha fazlasına ulaşabilir diyor. İlk arketip kavramlarını getirerek de, hikayeleştirerek de bunları insanlarla buluşturdu. Ardından birçok kuramlar devam etse de bugüne en yakın olan, kendini gerçekleştirme sürecine en yakın olan bir başka söylem çıktı. Maslow dedi ki bir piramitimiz var, temel ihtiyaçlar karşılanır, sevgi, aidiyet, saygı, birçok ihtiyaç tamamlandıktan sonra en zirvedeki nokta kendini gerçekleştirmedir. Ve aslında her insan kendini gerçekleştirmek üzere yaşamını icra eder. Aslında temel yaşam amacımız, anlamı, yaşamın anlamı budur dedi. Erikson dedi ki bir dakika, psikososyal gelişim diye bir şey var. Dolayısıyla da 8 evreye böleriz aslında gelişimi dedi. İnsan canlısı dedi doğar ve ölünceye kadar evre evre çatışmalar yaşar dedi. Ve bu çatışmalardan sağlıklı çıkmayı başarıyorsa kendini bulmaya doğru ilerler. Sağlıklı çıkamıyorsa hep bir devinim içindedir dedi. Her yaş döneminin bir çatışması var dedi. Örneğin 2-4 yaş bandında her şeye elini uzatan, prizlere parmağını sokmaya çalışan, aldığı her şeyi bir şekilde tanımaya çalışan, ağzına sokarak, elleyerek, kopararak tanımaya çalışan insan yavrusu aslında irade geliştirmektedir dedi. Bunu engellersen bir sonraki evreye geçtiğinde biraz daha irade bulma yolculuğunda sekteye uğrar dedi. Bunun dönüşü yok mu? Dönüşü var elbet. Bir sonraki evredeki çatışmanın daha sağlıklı geçebilmesi. Ama en nihayetinde her evre doğumdan ölüme çatışmadır dedi aslında hayat. Adler'e geldik. Adler dedi ki bir dakika.
Bu kadar umutsuz olmayın. Geçmişi bırakın, ileriye bakın. Hedeflere bakın. Hep önümüze bakalım. Arkadakiler arkada kaldı, biz önümüze bakıp ilerleyelim dedi. Dolayısıyla da o biraz daha böyle insanın aşağılık duygusuyla geldiğini, bu aşağılık duygusu sebebiyle işte bu kardeş kıskançlıkları vesairelerin olduğunu ve insanın hep bu aşağılık duygusunu yenebilmek adına daha iyiye, daha iyiye çıkma arzusu içinde olduğunu ileri sürdü. Jung, Adler, Viktor Frankl, Maslow, Allport hepsi bu saldırganlık ve cinsellik temel dürtülerini reddettiler ve dediler ki insan ancak kendisi dışındakilerle, yani evrenle, Tanrı'yla bütünleşerek, kendini gerçekleştirerek, kendini aşarak varoluş kaygılarından kurtulabilir. Yani kendini tanı yolculuğu. Kendini tanı yolculuğunun temel alan bu görüşlerden sonra bu sefer karşımıza nesne ilişkileri kuramcıları çıktı. Kişiler arası ilişkiler kuramcıları, kendilik kuramcıları, özneler arası olup bitenlere, yani insan ilişkilerine odaklananlar, yani başkaları kavramı, ilişkiler. İnsan canlısı sosyal bir varlıktır, ilişkisel bir canlıdır. O yüzden lütfen ilişkilere odaklanalım. Geçmişe, geleceğe değil, ilişkilere odaklanalım ve konu kendini gerçekleştirmek değil, sağlıklı ilişkiler yürütmek dediler en temelinde. Bağlanma kuramını verdiler ve dediler ki ilk bağlanma nesnesi, yani aslında anne çoğu zaman. Bu onunla kurduğun ilişki diğerleriyle ilişkini belirler. Hatta hatta psikoterapinin etkisi terapistinle güvenli bağlanma ilişkine bağlıdır dediler. Tamamen bu bağlanma örüntüsü üzerine kurdular. Sonra bilişsel davranışçı terapistler çıktı, dedi ki düşünceler en temelde yer alır. İnsan sürekli düşünce üretir. Ama bunun içinde sağlıklı düşünceler vardır, sağlıksız düşünceler vardır. Bazı şematik kalıplarla otomatik düşünceler yaratırız. Bilişsel çarpıtmalar yaratırız. Yani ne yaparız? 7 yaşında aldığımız bir kayıtla, 4 yaşında aldığımız bir kayıtla 40 yaşımızda, 50 yaşımızı belirleriz. 4 yaşında korktuğum bir korkuyu 40 yaşına taşırım. Ve dolayısıyla aslında hayata karşı senaryolarımı çocukluğumda yazarım ve bunlar bana bazı düşünce kalıpları yaratırlar ve ben bu düşüncelerle bugünümü, yarınımı yaratmaya başlarım. O zaman ne yapacağım? Alternatif düşünceler yaratmayı öğreneceğim ki hikayemi yeniden yazabileyim. Davranışçılar çıktı, dedi ki bu çok uzun bir yol. Maruz bırakalım. Neyden korkuyorsa, neyden kaygı duyuyorsa üstüne gitmeli. Üstüne gittikçe yener. Sonra çıktı narratif terapistler. Varoluştan beri hikayeler önemli arkadaşlar dediler. Hikayeler hep önemli çünkü insan öyküsel bir varlıktır. Öz yaşam öyküsü de yenilenebilir. Dolayısıyla farklı bakış açıları kazandırmak için öykülerden beslenelim. Onların öykülerini yeniden yazmasını sağlayalım. Pozitif psikoterapi, destekleyici psikoterapi, kısa süreli psikoterapiler, hızlı çözümlere odaklanan terapiler. Peki biz bulabildik mi kendimizi? Yetti mi varoluşsal sancılarımızı dindirmeye? Azaldı mı yani kaygılarımız, korkularımız?
Yetmedi. Aksine daha da çetrefilli hale geldi. Özgürleşmeye çalışırken haz ve şiddet arasında salınan, kendine yabancılaşmış, bencil, acımasız bir yapıyla yüzleştirdi kendini. Buyurun yeni bir paradoks. Sağlıklı insan tanımı hep güncellendi. Sınırsız özgürlük ya da özgüven yolculuğunun keskin köşelerini törpülemek için bu sefer ne yaptık? Öz denetimden, öz saygıdan bahsetmeye başladık. Psikolojik dayanıklılık önemli dedik. Duygu düzenleme kavramlarını gün yüzüne aldık. Kabul ve kararlılık terapileri, bilinçli farkındalık çalışmaları, anlam yönetimi terapileri gibi ekoller olmaya başladı ve varoluş kaygılarımızdan kurtulmak yerine bunları bir fark edelim ve kabul edelim demeye başladık. Savaşmayalım, onları kabulü alalım, bizim gerçekliğimizi fark edelim demeye başladık. Ve bu dengeyi kurmak esas yaşamı öğrenmektir dedik. Bir yerlere ulaşmak değil, dengede kalmaktır yaşam dedik. Ve 21. yüzyıl sahnede nörobilim. Freud'un yıllar önce dediği yere geldik. Aslında Freud 19. yüzyılın sonlarında Bir Psikoloji Taslağı adlı metininde bir gün gelecek, psikolojik süreçler fizyolojik süreçlerle açıklanabilecek yazmıştı. Ve evet, bugün nörobilim bize bunun tüm delillerini sunmaya başlamıştı. Namı değer beyin, sistemin CEO'su. Nöroplastik yapısı ile bize dedi ki 7'den 70'e her an değişebilirsin. 7'sinde neyse 70'inde de odur demene gerek yok. Çünkü beyin nöroplastisiteye sahiptir. Yani değişebilen bir yapıdır. Genetik faktörlerin etkendir ama epigenetik faktörlerin vardır. Yani sen çevresel faktörlerinden etkilenirsin. Ne demektir çevresel faktörler? Doğduğun coğrafya önemlidir, doğduğun aile önemlidir, doğduğun kültür önemlidir, deneyimlerin önemlidir, yaptıkların, alışkanlıkların önemlidir. Bu alışkanlıklarını icra etmeye başladığında aslında beyninde gelişmeler olur. Çünkü beynin her bölgesi, beyin modüler bir yapıdır ve beynin her bölgesinde senin davranışlarına hizmet eden ve aslında düşüncelerine hizmet eden, duygularını yaratan bir bölüm vardır. Bununla ilgili birçok deneyler yapıldı. Hatta bazı vakalar yaşandı. Özellikle prefrontal korteks, ön beyin, insanı insan yapan yerdir dendi. Neden böyle dendi? Çünkü bilgi işleme mekanizmalarında sorun olduğunda kaygı ve korkular yönetilemez hale geliyordu. Eğer biz sadece ilkel beyinden, yani şu maymun beyinden yönetilirsem, eğer prefrontal korteksim gerekli önlemleri almazsa dürtülerimden yönetiliyordum ve o zaman kaygılar ve korkular geliyordu. Çünkü ön beyinde muhakeme yapıyor, problem çözmeye çalışıyor, strateji belirliyordu insan canlısı. Beyin bu kadar önemliydi ruh sağlığımız için. Peki handikapı neydi bu sevgili CEO'muzun? Belirsizlikleri sevmiyordu. Diyordu ki boşlukları kayıtlarla doldururum. Bana belirsizlik vermeyin. Eğer bir ortamda belirsizlik olursa Geçmiş kayıtlara dönerim, geçmiş dosyalardan alır, yerli yerince yerleştiririm. Yani aslında daha önceden bahsettiğimiz gibi boşlukları dolduran yerlere neler yaptı? Hikayeler kurmaya başladı. Geçmişten aldı getirdi. Boşlukları doldurdu. O zaman benim aslında o yaşa gelinceye kadar tüm deneyimlerimden beslenmeye başladı. Eğer belirsizlik varsa. Her şey netse yolumuza bakalım. Belirsizlik varsa boşluk dolduralım. Peki sevgili CEO'muzun istediği şey tam olarak neydi? Merak et, öğren, yeni davranışlar edin. Ben yenileniyorum. Sen öğrendikçe gelişiyorum. Sadece belirsizlik durumunda bırakma çünkü savunma mekanizmam çalışır. Mühimmatım neresi bu savunma mekanizmamda? Geçmiş öğretilerim ve deneyimlerim. İşte varoluşsal sancılarımız bu paradoksumuzda. Canımızı güzel güzel yakıyorlar. Bu bilgiler bizi şu söylemlere getirdi. Konfor alanından çık, merak et, cesaret et, dur, yavaşla, nefes al. Peki tüm bu arayışlar ne içindi? Dünden bugüne bütün yolculuğumuz tek bir arayış için oldu hep. Kendini tanı. Her geçilen engel artık amacını yitirip bayrağı bir sonrakine mi veriyor acaba? Bugün söylediğiniz bütün engelleriniz. Ama bu ülkenin şartları çok kötü, ama adam olmazsa işe giremezsin, ama işte ben çok iyi şeyler yapıyorum ama antrenör beni sevmiyor. Ben bayağı çalışıyorum ama müdürümün gözüne giremiyorum. Ben aslında çok performans gösteriyorum, potansiyelim de var bence ama beni fark etmiyorlar. Ya biz bu ülkede karnımızı doyuramıyoruz, sen bize performans anlatıyorsun. Ya bizim paramız yok, sen bize git merak et araştır diyorsun gibi söylemlerin hepsinde dur, yavaşla ve karanlıktaki o fili unutmadan kendine bir sor. Gerçekten neredeyim ve kendimi filin hangi noktasından bulmaya gönüllüyüm? Çünkü kendimi bulduğum yerde aslında potansiyelime kavuşmuş olacağım. Velhasıl kelam sevgili dostlar. O karanlıktaki fili herkes tuttuğu yerden anlatmaya devam ediyor. Peki ne mi yapalım? Ritüellerle nefeslendiğimizi ve dengelendiğimizi hatırlayalım. Bilim ve ilimin kol kola olduğunda ışık tuttuğunu unutmayalım. Hayatın ne siyah ne beyaz, her zaman tatlı bir gride dengede olma amacını bilelim. Ben değil, benler dünyasını keşfedelim. Nihayetinde kendini tanı denen bu yolculuk bir ömür. Yol değil, yolculuktur yaşam. O yüzden yolculuk bir ömür diyorum. Bir yerden bir yere gitmek olsaydı yol demiş olurdum. Ama kahveni yudumlayıp, aldığın nefesin tadına vararak, manzarayı izleyerek, yanından geçenleri selamlayarak ilerlemek yolculuk. Ve heyecanla başlar her yolculuk. Biraz merakla, biraz korkuyla, Şöyle bir bilinmezliklere açılırsın. Sonra kalbine göre yol arkadaşları katılır sana. Bazen birileri gider, birileri gelir. Merak etme, iyileri iyileri hep bulur. Bir yerden sonra da dümene geçersin. İşte o zaman pupa yelken. Dümene geçmek tek tesellin olsun bu noktada. Kendini tüketerek değil, potansiyelini fark ederek, aslında dümende kendinle buluşarak. Tekrar görüşmek üzere.